Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize mutlu, muhteşem bir sabah diliyorum. Hanımlar özellikle ekran başına, çünkü karın germeyi konuşacağız bugün. Çok değerli bir hocam var. Estetik ve plastik cerrahisi uzmanı, operatör doktor Onur Oğan şu anda yayın konuğum. Hoş geldiniz Onur Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederiz Ebru Hanım, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bugün hanımları bilgilendireceğiz böyle sabah sabah.
Evet.
Güzellik bilgilerine boğacağız onları. Bugün karın germeyi konuşacağız, değil mi? Karın toparlama, işte doğum sonrası.
Evet.
Ee, hemen karın germe işlemi, yağ aldırma ile karın germe arasındaki işlemi soracağım esasında size. Arasındaki fark, temel farklılıklar nelerdir? Hangi durumlardan biri diğerine tercih edilir?
Evet, e, bu aslında liposuction, yağ aldırma, evet.
Lipo, hı hı. Liposuction, yağ aldırma.
E, liposuction ve karın germe genellikle hastalarımızın bize çok sorduğu sorular. Liposuction işlemi aslında bildiğimiz yağların e, belirli vakumlu cihazlarla çekilmesi, emilmesi işlemi oluyor. Karın germe işleminde biraz daha farklı olarak burada fazla derilerden de kurtulmak mümkün. Liposuction tek başına fazla derilerden kurtulma olanağını sunan bir tedavi ne yazık ki değil.
İkisi bir arada oluyor mu?
Evet, günümüzde ikisi beraber kombine ediliyor ve sonuçlar genellikle bu işlemlerin tek başına yapılmasına göre daha iyi sonuçlar veriyor. Ancak tabii ki hastanın burada bu tedaviye uygun olması lazım. Örneğin çok bir sarkıklığı olmayan bir hastaya karın germe ameliyatı yapmanın bir anlamı olmayacağı gibi ciddi sarkıklığı olan bir hastaya sadece liposuction da verimli bir tedavi olmayacaktır. Dolayısıyla kombinasyonları seçerken hastanın uygunluğuna bakarak karar veriyoruz.
Hı hı. Peki doğum sonrası sarkan karın bölgesi diyeceğim. Anneler ekran başına. En etkili yöntem hangisidir?
Yine burada e, önemli olan sarkıklığın düzeyi. Bu hastalarda genelde doğumlardan sonra gördüğümüz e, doğumlarda kilo alıp vermeye, o anneliğin hormonal değişimlerinden sonra tekrar normal hayata dönmeyle beraber genellikle e, karın bölgesinde, alt karın bölgesinde bilhassa sarkıklıkları daha çok görüyoruz. E, bu sarkıklıkların giderilmesinde liposuction ne yazık ki yeterli olmuyor çoğu zaman, istisnai durumlar haricinde. Bu hastalarda karın germe ameliyatının kombine edilmesinde fayda var. Özellikle alt karın bölgesindeki sarkıklıklarda karın germe ve varyasyonları oldukça etkili tedaviler sunuyor. Bununla beraber olarak doğum yapan kişilerde sıklıkla gördüğümüz karın kaslarında, ortada bahsettiğimiz iki tane dikey karın kası, rektus kaslarında ayrışmalar da söz konusu olabiliyor. Bu kaslar da beraber onarıldığı, sıkılaştırıldığı için daha düz, daha güzel sonuçlar elde etmek mümkün oluyor.
Evet, güzel.
Peki yağ aldırmayla, yani liposuction'la alınan yağlar tekrar geri gelir mi? Bu çok konuşuluyor esasında. Ben yağ aldırdım, işte geri gelecek mi acaba tekrar diye soran birçok insan olabilir şu anda ki bence var. Ee, bu işlemin kalıcılığı hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Evet, bu da çok aldığımız bir soru. Aslında şöyle, e, yağ hücreleri, bildiğimiz yağ hücreleri ergenlik dönemine kadar genellikle sayı anlamında çoğalan, daha sonrasında da sayı olarak çoğalma göstermeyen hücreler. Ama biz kilo aldığımızda ne oluyor? Bu yağ hücreleri hacmen büyüyüp kilo alınca verdiğimizde de hacmen küçülüyorlar. Dolayısıyla biz liposuction yaptığımız zaman yağ dokuları alırken bir mikt-, bu hücreleri alıyoruz. Ama tabii ki tamamını almıyoruz. Bir miktarını düzgün, düzgün bir görüntü korumak için bırakıyoruz. Dolayısıyla yağ hücreleri azaldığı için kilo alırsanız bu bölgelerden kilo alma, şişme daha az olacaktır ama olacaktır.
Hı hı.
Yağ hücreleri, kalan yağ hücreleri hacmen büyüyebildiği için kilo verdiğinizde de, e, inecektir. Dolayısıyla biz liposuction yapacağımız veya işte karın germe ile beraber liposuction yapacağımız hastalara mümkün mertebe ameliyattan sonra kilolarını stabil tutmalarını öneriyoruz. Bu sayede uzun vadeli daha, e, kozmetik sonuçlar elde etmemiz mümkün oluyor.
Güzel sonuç.
Evet.
Yani o zaman şu değil değil mi ee, Onur Bey? Yani işte ben ne olsa liposuction yaptırdım, yağ aldırdım, işte bana artık bir şey olmaz, yiyip içeyim, spor da yapmayayım, tamam.
Evet. Evet, bu kesinlikle yanlış bir kanı. Ee, aslında bu ameliyatları planlayan kişilerin bundan sonraki hayatlarında bana, bana sorarsanız ameliyattan öncesine göre daha dikkatli olmaları lazım. Sonuçta bir, e, iyileşme süreci geçiriyorsunuz, buna bir yatırım yapıyorsunuz, işinizden kalıyorsunuz.
Destek alıyorsunuz.
Evet, bir şeylere fedakarlık yapıyorsunuz ve neticesinde elde ettiğiniz sonucu uzun yıllar koruyun tabii ki. Bunun için de dikkat etmeniz gereken sağlıklı yaşam kriterleri.
Hı hı, çok doğru. Programın başında sordum ya, bu hani yağ aldırmayla kayı-, karın germeyi mesela, karın yağlarını aldırmak ve karnı germek aynı anda yapılır mı diye. Evet, kombine ameliyat yapılabilir, kişiye göre karar verilir dediniz. Peki bunun riskleri var mıdır Onur Bey?
Evet, doğru. Ee, kombinasyon, bu liposuction'la karın germe ile ilgili, e, son yıllarda, son özellikle bir iki dekatta, e, görüşler değişti.
Taşıdığı riskler.
Ondan öncesinde karın germe hastalarında liposuction'ın çok güvenli olmadığını, e, savunan, e, bazı tezler vardı. Ancak günümüzdeki konsept bunun belirli güvenlik sınırları dahilinde yapıldığı takdirde hatta karın germenin, e, etkinliğini arttırdığını veya li-, sadece liposuction'a göre daha etkili karın germe, e, liposuction kombinasyonu sonuçları elde edilebildiğini gösterdi. Dolayısıyla günümüzde, e, belirli tabii ki teknik detaylar, bunlara dikkat ederek yapıldığı takdirde bu iki operasyonun kombinasyonu, e, en iyi sonuçları almamızı sağlıyor.
Hı hı.
Peki ameliyat sonrası iyileşme süreci nasıldır? Yani hasta günlük hayatına ne zaman dönebilir? Bir nekahat süresi zor mudur, değil midir?
Evet, bu en çok merak edilen konulardan birisi. Bu ameliyatı düşünüyorsanız ilk aklınıza gelecek şey ameliyattan sonra ne zaman toparlanacağım oluyor. Bu ameliyattan sonra tabii ki dikkat etmemiz, kendimizi sakınma, özellikle fiziksel aktivitelerden sakınmamız gereken böyle iki haftalık bir süreç oluyor. Günlük hayata dönüş yaklaşık olarak iki hafta diyebiliriz. Günlük sosyal hayata dönüş. Ancak hastalarımızın çoğu zaten ameliyattan sonra erken dönemde üç dört gün sonra günlük kendi aktivitelerini yapar hale gelebiliyorlar tek destek almadan. Ağrı konusunda da şöyle şeyler var, gelişmeler var. Bu ameliyat bölgelerinde sinirleri, ameliyat bölgelerinin duyusunu alan sinirlere yapılan bazı anestezi blokları sayesinde postoperatif, yani ameliyat sonrası ilk yirmi dört kırk sekiz saati çok rahat geçirmek mümkün olabiliyor. Bu da zaten ameliyatın en zorlu ağrı anlamında zorlu kısmı olduğu için bu dönemi rahat geçiren hastalarımız artık e, karın germe ameliyatını kötü bir anı olarak hatırlamıyorlar. Ama şunu söyleyebiliriz, yoğun fiziksel aktivitelere dönmek için genellikle altı hafta öneriyoruz. Masa başı bir işte çalışan hastalarımız için de iki üç hafta içinde işlerine dönebilirler diye söylüyoruz.
Hı hı. Peki karın germe ya da liposuction yaptırmayı düşünen bir hasta operasyon öncesi nelere dikkat etmesi gerekir? Nasıl bir yol izlemeli?
Ee, aslında burada temel e, ameliyat öncesi bütün hastalarımızdan beklediğimiz sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, egzersiz kriterlerine uymasını öneriyoruz bütün hastalarımızda. Ee, Burada özellikle e, bizim plastik cerrahi nosyonuna uygun olarak hastalarımızın bir vücut kitle indeksinin belirli seviyede, yani mümkünse otuz veya otuzun altında olmasını istiyoruz. Çok yüksek kilolarda bu ameliyatların yapılmasının çok anlamı olmuyor. Çünkü bizim bir seansta çekebileceğimiz yağ sayısı belirli, çıkarabileceğimiz doku miktarı belirli, güvenli marjlarda. Dolayısıyla çok fazla kilolu hastalarda öncelikle kilo vermesini, daha sonrasında bu operasyonu değerlendirmesini öneriyoruz.
Hı hı. Bu da çok mühim bir şey tabii. Peki hocam şeyi de soralım. Yani mesela gebelik düşünen, hamilelik düşünen, e, kişiler de yaptırabilir mi bu operasyonu?
Ee, Şöyle, tıbben bir engel yok. Ancak bizim önerimiz bütün bu gebelik, çocuk sahibi olma sonuç.
Sonuçta karında taşıyor.
Tabii ki e, gebelikle beraber kilo almalar oluyor, karın e, genişliyor, karın kasları birbirinden ayrışıyor vesaire. Bu gibi durumlar olduğu için nihai sonuçların güzel olması adına bizim tavsiyemiz hastalarımızın e, çoluk çocuk yapma işi bittikten sonra bu ameliyatı düşünmeleri. Ancak pratikte şöyle oluyor bazen, e, Hasta çocuk plan planlamıyor, ameliyatını oluyor. Böyle hastalarımız var. Birkaç ay sonra, birkaç sene sonra hamile kalıyor. Engel gebelikte bir problem oluşturur mu? Karın germe ameliyatı tek başına gebeliğe engel değildir. Ancak kozmetik, evet, onun gibi düşünebiliriz.
Silikon gibi düşünebiliriz. Göğüs çocuğunu emzirebiliyor mesela, hani göğüs ameliyatı da olsa onun gibi düşünebiliriz.
Düşünebiliriz. Ee, ancak kozmetik sonuçların en ideal olması için tavsiyemiz bu işler bittikten sonra karın germe ameliyatını değerlendirmesi hastalarımızın.
Evet, hani işte emzirme süreci geçsin ondan sonra ya da işte hani meme ameliyatı yaptıracaksan o zaman yaptır gibi bir şey bu da.
Evet.
Esasında hepsi bir bütün, hani bütüncül baktığımızda karın germeyi hamilelik sonrası çocuk sahibi iki üç tane çocuk doğuracak mesela bir kadın. Hani iki üç çocuk yaptıktan sonra yaptırsa daha mantıklı.
Tabii ki bu daha mantıklı. Ee, son
Siz geldiğiniz, size böyle gelen hastalar oluyordur erkenden.
İllaki oluyor.
Doğum öncesi
Doğum öncesi danışmanlık gibi oluyor bu hastalarda. Kilo verip gel, e, çocuk sahibi olduktan sonra, çocukla işleri bittikten sonra gelmelerini tavsiye ediyoruz bu hastalara.
gönderiyorsunuz <laughs> evlerine.
Evet, <laughs> reddediyoruz. Şimdilik reddediyoruz diyelim.
Evet, ondan sonra geliyorlardır tıpış tıpış.
Evet. <laughs>
<laughs> Ağzınıza sağlık Onur Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum sohbetiniz için.
Ee, bekliyoruz tekrar.
Tabii ki.
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık devam ediyor. Hemen geri geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.